Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale oynayacağız. Bir dakika. Heh. Şu an normal evindeyim, kimse yok. Tabi dersler açılınca ilk defa bir videomda sesimi duyuyor olabilir. Ya ben Flowey. Çiçek Flowey. <laughs> Neden kendimi tekrar tanıttırdın? Bu oğlumu bilmemiş gibi yapman çok kabaca. Ha, şunu söyleyeyim. İlk olarak normal son, iyi son, kötü son diye geçeceğim. Bir de şunu söyleyeceğim. Reşit oğlum Mustafa hoş geldin. Bir de şöyle gideceğim. Şöyle bir gidişat var. Ee, ben biraz oynamıştım böyle bir denemelik oluyor mu diye. Şimdi bir daha sıfırladım, bu yüzden böyle diyor. Birisi sana düzgün davranmayı öğretmeli. Sus lan Flowey. Sanırım iş başa düşüyor. Hazır mısın? Başladım. Düzgün davranmayı mı öğreteceksin? Kaygını mı? Senin varoluşun simgesi. Ruhun güçlü göster. Ama çok seviye alırsan bizi güçlenirsin. Bu arada isteyenler için gösterebilirim bu işlemleri nasıl yaptığımı. Sevgi neyi ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Şimdi biraz alacağım. İsterseniz bir de şey de yapabilirim arkadaşlar. Ee, ne derler ona? Ha, Deltarune yap Deltarune da çekebilirim Undertale'dan sonra böyle Undertale aralarında böyle aralarında diyeyim. Sonra bir bölüm Undertale bir bölüm Deltarune yapabilirim ama şu an Türkçe ama güncelleştiriyor mobil için. Deltarune bu yüzden şimdi şey yapamam. O yama hazırlansın. Ondan sonra zaten şey yaparım. Aşağıya sevgi paylaştıkça bir minik beyaz arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hakikaten toplayabildiğin kadar al. Hey dostum, ıskaladın. Tekrar deneyelim, tamam mı? Şaka mısın? Yoksa dıt mı? Merminin içine koş. Buraya neler diyeceğimi biliyorsun. Değil mi? Sadece açıklamı mı görmek istiyorsun? Cevaplar.
Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin korucusuyum. Her gün yoldan geçiyor birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel. Mezarlığı geçmen için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan. Şimdi şimdiki normal son yaptığım için bir şey yapmayacağım. Yeni hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğrenmeme izin ver. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmen gerekiyor. Sen kendi bunları görmeye odaklan. Bunlarla etkileşime geçeceğim ben böyle. Yalnız korkusuzlar geçebilir. Cesur olanlar, akılsız olanlar ikisi bir canavar geçemez. <laughs> Lütfen ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Açman gereken yere işaretledim. Şunu okuyayım. Lütfen bu düğmeye bas. Toyo. Seslendirme yok. Hadi soldaki düğmeye bas. Hadi bakalım. Ne tarafın sol olduğunu biliyorsun değil mi? Senin için işaretlenmiş düğmeye bas. Şu yazıyı da okuyayım. Lütfen bu düğmeye bas Toyo. Tamam, basıyorum. Hayır hayır hayır. Diğer düğmeye basmak istedim. Senin için işaret bile koydum. Sen benim ne istediğimi Karaburun'u döverim seni Toy. Sana bir şey yapmayacak şimdilik. Şeysinde iyi davranacaksın diye dokundururum sana. Mideni iyicene şey yaparım, kazırım böyle iyicene keserim seni. Bir sonraki odaya ilerleyeyim. Sus lan. Yer altında bir insan olan canavar sana karşı bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavar karşısında nasıl savaşabilirsin? Savaş derken dostça bir sohbet başlar. Perestroya. Önce çatışmayı sonlandırmak için geliyor. Cansız mankenle konuşarak pratik yap. Sohbet konusunu ister misin? Düğmeye basıp bir selamlamaya başla. Ben? Ne yapayım? Sıfırlamadım diye şu selamlamayı selamünaleyküm diye okuyorum az da.
Onlara favori kitaplarını sorabilirsin. Oradaki buzları eritmek için espriler işe yarayabilir. Çok iyi. Silas olarak yapar kahvaltı. Kahvaltı. Kahvaltı yemeği. Kahvaltı komik değil mi? Evet arkadaşlar, bu bölüm buraya bitiyoruz. Görüşürüz falan olmayacak tabi. Ama bölümlerini böyle uzun yapmayı düşünüyorum böyle. Yani böyle. Hmm. Savaş, eylem, insaf. Bağışıklık yaşamı. Kaçsak şudur. Savaşırsak üzülür. Eylem. Konuşalım. Low manken. Bak döverim sana. Peşimi sopayı çıkıyorum. Çabuk tüm paranı boşalt. Sopayı yoksa gözünü sokarım. Mankenle konuştum. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Kazandı. Babayı aldı. <laughs> Babayı aldı diye ben çevirdim. Sıfır T V sıfır aldım işte. Ah çok iyi. Ben çok iyisin. Lan bir şey var arada, para. Remzi abinin bakkalından e, meyve suyu alayım. Simit alırım. Sabah kahvaltı zaten böyle geçecek. Normalde. Burada da başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin? Çözdüm. Bulmaca sensin. Froggit sana saldırıyor. Arkadaşlar Froggit'i dövüyorum ben. Çok. Ay dövüyordum ya. <laughs> Ama kötü son yapmayacağız ki. Neden döveyim o hayvancağızı? Kötü son yapsaydık. Onun işinden geçerdim şu an. Lotori. Low. Yol ver low. Şu aradan geç. Ne oluyor? Bulmaca bu ama neyse şimdilik elimi tut. Tutsana elimi Tori. Bak elini çıkar. Bana verdiğin yolu yürümeden önce sana verdiğim yolu yürüyecektim Tori. Öldüreceğim seni. Şimdi yapma yapma falan diyormuş. Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Öldürmeyeceğim, şaka şaka. Buraya kadar çok başarılı ama senin için zor bir sistem olacak. Bu videonun sonuna kadar kendini başına gitmeni istiyorum. Bunun için beni affet. Lan. Kalpsiz. Bekle beni. Ruhsuz.
Abiler abiler. Yanlış. Lütfen iki kuruş verin. Kuruş verin abiler abiler. Şarba iki kuruş verin. Anneciğim. Tori güzel iki saniye olmaz dilenmeye başlıyor. Frogit abiler. Lütfen biraz T P. Ne diyor? Efe Gürpınar hoş geldin. Ve Gürpınar takip edişi. Tori anne burada mısın? Aleykümselam, şu an videodayım. dokuz dakika olmuş, ne ara oldu? Tori anne burada mısın? Lan videosunu. He. Frogit lan öl. <laughs> Frogit. Bu espriyi yapmazsa olmaz. Frogit. Frogit. Bu espriyi yapmasaydım olmazdı. Onca zaman bu arkasındaydım. Bana verdiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardı. Bağımsızlığını test etmek. Halletmem gereken bir iş var. Yalnız kalmam gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapmak bir bir fikrim var. Ben bir cep telefonu vereceğim. Oha. Daha kaç yaşındayız onu, onu bile bilmiyoruz, cep telefonu veriyor. Ben Pepe izlerim. <laughs> Bir şeye ihtiyacın olursa zaman yeter. Usludur. Tamam mı? Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? İleride açıklaman gereken birkaç bulma var. Kendi başına çözme tehlikeli olur. Kendine dikkat et, tamam mı? Frogit. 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 Bu kurbağa git diyormuş yani ama frog İngilizce bir kelime. Git. Orada ayrılıyor. Frog git. Frog git. Frog git. Frog git. Dur eğlen. Frog git. Dur. Şimdi sopayı çekiyorum. Tehdit etme. Lo çabuk tüm paranı boşalt. Sokarım lo. Yüzüne sopayı. Aynı korktu. Korkar işte. Ürpereceksin böyle. Yola gel böyle, yola yola. Vurarlar ağzının ortasına sonra. Hop hop, sen kime hop hop diyorsun lan? Necmi. Dök, dök benzin yak dükkanı. E ama burası dükkan değil. Sus lan.
Ver lan parayı. El alemin parasını alıyorsun sen. Ya ama ben oğlum ben onun parasını almadım ki. Anne ne yapmak zorundaydı? Niye bunu yapmak zorunda kalmış gibi yapıyorsun? E oğlum ne yapayım, ödeyeceğim dedin. Sus lan. Necmi. Dök benzini yak para. Dök benzini yak dükkanı. E burası dükkan değil. Ver lan parayı. Bu bizim Reşat abinin bu dükkan da borçlar. Al abla. Bunları böyle davranmayacak. Oraya annesini diyeceksin. Ama annesi benim işimde. Zaten sana demedim abla. Çocuğa dedim. Necmi. Dök benzin ablayı, yak ablayı. Aykut'u nasıl izleyenler ne demeye çalıştığımı anladılar. Heyecanlı. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yani büyük bir ihtimalle şu altları şu an göremiyorsunuz. Alta bir Instagram'ımı koyarım. Takip edin. Evet, daha fazla şeker aldım. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. <laughs> Tuvalete mi sesleniyor lan bizde? Ne kadar ayıp. Bir tane. Dünyanın en kötüsüymüş gibi hissettim. Hayır, dünyanın en iyisi. <laughs> Çok hızlı yeri alıyor. Daha çok yerdekileri de alacağım. Ne yaptığına bir bak. Yerdekileri de alacağım. İyi küstüm. <laughs> Kaç tane aldık lan bu arada biz abi? Onu hiç bakmadım biliyor musunuz? Undertale'da çektiğim zorluklara bakın. <laughs> Dört tane alabiliyormuşuz en fazla. Daha çok, daha çok. Şimdi biraz canavara çekelim. Seviye kasmam lazım. Bolca normal son yapacağım çünkü. Escort falan güçlü gelmek istiyorum ben. Özellikle telefonun çok zor oluyor ya. Ben Gamepad kullanmıyorum. Game Keyboard Plus kullanıyorum ben.
Çünkü gamepad çok kaygan oluyor. Bu daha rahat. Tabi Deltarune içinde bu kullanılıyor. Gamepad'de Deltarune olmuyor. Şu an güncellemede tabi Deltarune yama günü. Yaması güncelleniyor. Ha, videoyu unutmuşum. Hehe. Sakın yalnız yorumlarda spoiler vermeyin çünkü her şeyi biliyorum. Hehe. Niye bir sürekli hehe diyorum ama anlamıyorum ama siz boş verin, tamam. Siz boş verin. Bu video uzun olacak, evet. Şu an kaçıncı dakikadayız? Son beşinci dakikadayız. Ben burayı keseyim bence. Bayağı seviye kastıktan sonra geleceğim. Arkadaşlar teknik bir sıkıntıdan dolayı şu an devam edemeyeceğim. Bu video sonu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.